Bir saniye, iznin varsa su içebilir miyim Rodicim?
İç. Oha. Ya bu nasıl bir bidon ya? Daha büyük şey yok mu?
Oğlum oha, ne su içiyorum ya?
Bu Fransa yok böyle bir büyük şey bu iş.
Tabii. Türkiye'de var zaten. Fransa'da ne işin var?
E tamam da bu ne böyle küçük? Biraz daha büyük alsaydım, kova alsaydım, kova. Kova.
Sana küçük gelebilir. Gülme, gülme. At hırsızı gülme. Ne gülüyorsun bu lafa?
Ne?
Bana Fransızca bir şeyler öğretir misin?
Baştan gidiyorum. Evet.
Ne öğreteceksin?
Mange.
Mange ne demek?
Sen tekrar et. Mange.
Mange.
Mon.
Bak kötü bir şey dedirtiyorsan bak biner uçağa gelirim.
Mon.
Benim teyzem ki Lille'de oturuyor lan Rodi.
Aa, Lille yakın Paris'e.
Ha, ben Lille'de oturuyor. Allah izin verirse konser var benim 2 ay sonra.
Hmm.
Paris'te konserim var.
Tamam. Ben inşallah şeyim. Davetliyim.
Kime?
Ben.
Nereme davetlisin?
Konserine.
Bak belli olmaz. Bakmak lazım.
Tamam sonra bırak da söyle mange.
Niye böyle hareketlerin var senin?
Ne?
Böyle.
Ne felç mi oldu? O nasıl bir hareket?
<laughs> Sen öyle yapıyorsun.
Ya bu da var mı ki şimdi?
Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam sen tekrar et. Mange.
Mange.
Mon cul.
Mo. Kü.
Mange mon cul.
Mange me cul.
D'accord.
Dakar. Beni bekle. Bekle geliyorum. Bekle. Hadi.
Sabaha kadar beklerim.